Gününde Kartal Meydanı yağmur altında, işçilerse böyle binaların altında alanı terk etmiyorlar. Buradalar yoğun mesai saatlerine, ağır çalışma koşullarına, açlık sınırının altında kalan maaşlarına ve yağmura rağmen buradalar, seslerini hükümete duyurmak istiyorlar.
Burada tüm sorunlarını dile getiriyorsun ve hükümete ve sana zam veren insanlara sesini duyurmak istiyorsun. Bugün o gün, yani bunun ötesi yok.
Yüksek enflasyonla 4 ayda eridi maaşlar. 22.104 liralık asgari ücret gıdaya bile yetmiyor. Çünkü açlık sınırı 24.035 lira. Ara zam bekleyen çalışanları en çok zorlayansa ağır vergi yükü. Ocak ayındaki maaş yılın sonuna kadar vergi kesintileriyle iyice düşüyor.
Islandık ama buradayız. Haklarımız için buradayız. Vergiler çok ağır.
İşçiden kesilen vergi hiçbir şeyden alınmıyor. Patronlardan kesilmiyor.
Polonez işçileri nasıl şu anda?
Arkadaşlarımız ücretlerini aldılar. İçeride örgütlülük devam ediyor.
Yani mücadeleyle kazanıyor iş.
Tabii ki, tabii ki.
Aylarca nöbet tutan Polonez işçileri omuz omuza verip kazandı. Diğer işçilere destek için alandaydılar. Hakkını alamayan savunma sanayi işçileri de seslerini duyurmaya çalıştı.
Aldığımız ücret o kadar az ki evimizi geçindiremez, kiralarımızı veremez olduk artık.
İki çocuğum var, bir tane de yatalak annem var. Bir markete gidiyorsun, acaba ekmek mi alayım, onu mu alayım? Yani onun yarısının yarısını mı alayım?
Sendikaya üye olduk. Patron vekili hepimizi işten çıkardı.
Sendika üyesi oldukları için işten çıkarılan